Wow, Barbie'nin gizemli dünyasına gidiyoruz. <laughs> Oğlum ya çok heyecanlıyım. Müthiş.
Merhaba, ben Barbie. Gizemli dünyama hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber bir giysi yarışması yapalım.
Ne? Giysi yarışması mı? En sevdiğim. Oo, oylama da varmış. Bakalım bir bu Barbie'ye benziyor mu? Benzemiyor. İki verdim buna. Çok sevmedim çünkü siyah giymiş. Barbie dediğim pembe giyer ya. Bizimle değilsin. Çıkar mısın buradan? Bu ne? Normal bedava giysi giymiş. Ya bu ceketi falan herkes giyiyor. Bir kusura bakma insan birazcık özenir ya. Saçını yaptırsaydı bari. Bu güzel giymiş. Ama ismi Eyşan. Eyşan diye isim mi olur ya? Kusura bakma sana da bir veriyorum. Arkadaşlar buna bir verdim çünkü bu birinci olabilir. Ben geldim. <clears throat> O ne lan? Oğlum pembe elbise. Bu nasıl bir elbise?
Hey Barbie.
He, üstünde de Barbie yazıyor ya. Ama ben böyle duramam. Benim gitmem lazım.
Ve kazananı açıklıyorum. Barbie yarışmasının kazananı Eyşan.
Yani bence benim de kendime göre güzel bir yanım vardır. Şuna bakın ne güzel elbise giymişim. Üstünde de Barbie yazıyor. Benim birinci seçilmem lazımdı ya. Her neyse arkadaşlar en azından Barbie oyununa girdik. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle Barbie elbisemi beğendiyseniz like atın.
Arkadaşlar buraya bakar mısınız? <laughs> Hepinize günaydın.
Barbie! Ana bir kıza aşık oldum, o da çatıdan düştü. Barbie'ciğim kalkar mısın ne olursun? Hayır yani günaydın demek için çatıya çıkmanın ne anlamı var ki? Yanımıza gelip günaydın diyebilirdin. Anam öldü mü bu? Barbie lütfen kalkar mısın? Barbie! Vurarak Barbie'yi kaldırdı. Kızım kafasına niye sopayla vurup kaldırıyorsun? Barbie iyi misin? Barbie'ciğim konuşur musun?
2 kilo süt alabilir miyim? Ben neredeyim? Sen kimsin? Barbie? Aa, ne oluyor bana ya?
Abo bunu kafa gitti ya. Ayda yılda bir tane kız sevdiğim o da kafayı yedi. Hayda ne oluyor? Aha bunlar ne? Drone mu? Oğlum ya savaş dronları bunlar. Üstümüze saldırması ya. Ben ne güzel Barbie oyununa girmiştim. Ne oluyor? Allah vallahi saldırıyorlar. Saldırıyorlar arkadaşlar. Anam dronlara vurmamız lazım. Vurun vurun kafasına vurun. Hepsini indirin aşağıya. Şöyle vuralım hemen bir iki tane. Aha bir tanesini indirdik. Arkadaşlar şu dronları öldürün. Ben ne güzel buraya eğlenmeye girmiştim. Evcilik oynayacaktık ya. Ne savaşı? Arkadaşlar boş boş durmayın. Dronlara vurur musunuz? Şurada vuralım. Oh burada indirdim. Çok güzel. Burada indirelim. Allah bir de ateş ediyorlar ya. Bir de lazer atıyorlar. Hemen şunları da vuralım. Çok güzel. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Allah oradaymış. Oğlum size ateş edecek. Yukarıya doğru ateş ediyor. Bak bir de oraya çıkmaya çalışmışlar. Niye kaçıyorsunuz? Vurursana. Öldürdük mü? Hepsini öldürdük. Süper. Ama şu kıyafetimle de savaş olmaz ki. Tamam sorun değil. Dronların hepsini öldürdüğümüze göre şimdi ne yapacağız? Barbie söyler misin ne yapacağız?
Bence bu dünyadan kaçmamız lazım. Burası hiç bize göre değil. Gerçek dünyaya götürür müsün beni Barbie?
Ya Barbie işe bak. Durduk yere beni kendine aşık ediyorsun. Tabii ki götürürüm. Hadi gidelim. Sen merak etme arabayı ben sürerim. Şurada bir tane portal olması lazımdı. Girelim. Allah açıldı mı? Tamam portal açıldı. Şu anda Barbie gerçek dünyaya giriyoruz. Kendine dikkat et tamam mı? Burası çok tehlikeli. Diğer dünyadan daha tehlikeli. Bakalım başımıza neler gelecek.
Abla Allah rızası için bir 5 lira ver. Ben dilenci değilim. Ekmeğimizin peşindeyim. Tuttuğun altın olsun, bir 5 lira versene ya.
Neden böyle yapıyorsun? Anlamıyorum seni. Gerçek dünya böyle bir şey mi? Aa, onlar kim?
Barbie hemen kaçman lazım oradan.
Beni yakalamaya mı geldiler? O zaman kaçalım. Barbie, gerçek dünya çok kötüymüş. Ben buraya kaçıyorum. Aa!
<coughs> Oğlum nereye geldin ya? Barbie kaça kaça lan borusuna mı kaçtı ya? Of bu neymiş elma. Tamam alalım şu elmayı. Allah burası çok pis kokuyor ya. Kaçacak başka bir yer bulamadım mı kızım? Şuna bak çıkamıyoruz mu burada? Aha vallahi kırdılar. Merdiveni de kırdılar. Şimdi ne yapacağız? Niye kırdınız ki merdiveni? Gel Barbie buradan gitmemiz lazım. Allah şurada da iki tane yol var. Hangisini seçsek mi? Sağdan mı gitsek soldan mı gitsek? Tamam sağdan gidelim o zaman. Acaba soldan mı gitseydik ya? Çok kararsız kaldım. Arkadaşlar sağdan mı gitseydim soldan mı gitseydim? Artık yapacak bir şey yok. İnşallah savaşmayız. Şöyle girelim arkadaşlar yavaş gideyim. Barbie'cim sen önden gitme ya. Sen niye önden gidiyorsun? Allah çıktılar ya. Anam onlara ne oluyor la? Adamlar daha doğru düzgün yürümeyi bilmiyor. Gelip bizi mi dövecekler? Hiç kusura bakma Barbie. Arkama geç. Ben hepsini döverim onların. Allah başladım. Hemen sopayı almam lazım. Sopamız dedi. Arkadaşlar saldırmaya başlar. Vurun kafasına vurun. Onlar yürümeyi bile bilmiyor. Ay bir şey diyeceğim. Şu pembe elbiselerimle beni neden dövüştürüyorsunuz? Ojelerim bozulacak. Yapıştırın yapıştırın kafasına vurun. Allah zıplaya zıplaya vurmamız lazım. <laughs> Ha, oğlum ya birisi düştü yere. Al sana kötü insan al sana. Vurun vurun. İki kişi kaldı. Şunu da kafasına vurayım. Hop yapıştır. Bu da gitti. Orada vurduk. O da öldü. Ana üçünü de öldürdük. Şimdi kaçma sırası geldi. Hemen buradan çıkmak istiyorum ya. Çok pis kokuyor. Barbie nereye soktu bizi? Hemen buradan gidelim artık. Kusacağım şimdi ya. Barbie'nin peşine niye düştüler ki? Barbie gel benim yanımdan ayrılma sakın. Kaçırmalarını istemiyorum seni. Şuradan çıkmamız lazım yukarı.
Demek yukarı çıktın Barbie. Oğlum ya neden ben kötü insan gülüşü yapamıyorum? Her neyse Barbie ya bizimle geleceksin ya da seni kaçıracağız. Hangisini seçiyorsun?
Lütfen beni kaçırmayın. Siz kötü insanlarsınız. Sizinle gelmiyorum.
Ya gitmiş kötü insanlarla pazarlık yapıyor. Barbie'yi kaçırdılar. Nereye götürdüler ki ya? Neresi Barbie? Yuh ya koca binayı kaçırmışlar. Biz buradan bunu nasıl çıkartacağız ya? Üstüne de Barbie logosu asmışlar. Arkadaşlar bu binadan birisini kurtarmamız lazım ama nasıl kurtaracağız? Tamam hemen kapıyı açıp girelim içeri. Ha? Biz siz eksiktiniz. Geldiler yine bak bak. Arka arkaya diziliyorlar. Allah aşkına şunlara bak ya. Oğlum ya bunlar nasıl koruma? Bedava bir çalışıyorsunuz lan siz. Arkadaşlar bunların hepsini öldürmemiz lazım. Ondan sonra gidip Barbie'yi kurtaracağım. O zaman savaş başlasın. Vuralım. Yapıştır kafasına kafasına vuralım şöyle. Oğlum üstüme çıkma lan. Üstüme çıktı. Üstüme çıktı. Ben de senin üstüne çıkarım. Uçarız vallahi beraber. Allah zıplaya zıplaya uçma lan. Ara ara ne oluyor lan? Aa bu. Lan oğlum. Abi uçma yeteneğim mi varmış benim? Aa, arkadaşlar uçarak adam öldürdüm. Şunu da öldürüp içeri girelim. Aha bu da gitti. Hemen girmemiz lazım buraya. Oh sonunda geldik. Aha CEO orada. CEO Barbie. Barbie de orada. Arkadaşlar Barbie'yi kurtarmamız lazım. Gördüğün gibi çelik kapıların ardına saklamışlar. Lan CEO bıraksana lan Barbie'yi. Ne yapacaksın lan? O bildiğin oyuncak oğlum ya. Bıraksana Barbie'yi.
Arkadaşlar merak etmeyin, ben çok iyiyim ama çok korkuyorum. Bir an önce beni buradan çıkartın lütfen.
Vallahi CEO musun nesin ama kime takıldığını bilmiyorsun. Aha taş atıyor la. Oğlum taş atmasana deli. Neden taş atıyorsun? Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Allah kaçamıyorum. Bilgisayarların arasına giremiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ona saldırma zamanı geldi. Vallahi kusura bakma Barbie'yi kurtaracağım. Ondan sonra gidip hemen evleneceğim. Şöyle vuralım yapıştır yapıştır. Şuradan da kafasına vuralım. Arkadaşlar birazcık hızlı vurun. Kimse ölmesin lütfen. Ha kafasına zıplayın vurun. Ha bir de lazer atıyor ya. Nasıl lazer atıyorsun sen? Süper kahraman olan benim ama benim gücüm yok ya. Şuna bak bir de Barbie elbisesi giymişim. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Azıcık daha vuralım. Yarıya kadar geldi enerjisi. Arkadaşlar lütfen kimse ölmesin. Şöyle kafasına kafasına vuralım. Oh çok güzel oldu. Şöyle birazcık daha vuralım. Enerjim de gitmiyor nasıl olsa. Hoppa zıpla ablacığım. Ablacığım bak sen orada çok duruyorsun ama enerjin gidiyor.
Lan Barbie'nin orada ne yapıyorsun sen? Bu tarafa doğru gelsene, ölecek şimdi. Aha ölecek vallahi ölecek. Barbie kurtaracağım seni, merak etme. Acaba Barbie'yi kurtardıktan sonra evlenmeni teklif etsem. Belki kabul eder, gideriz hemen evleniriz ya. Çok heyecanlıyım şu anda. Bekle kurtaracağım. Ana ikisi de öldü. Oğlum ya niye öldünüz, tek başına bıraktınız beni. Tamam ya sorun değil. Tek başıma daha iyi olur. Hem en azından baş başa konuşmuş oluruz. Şöyle vuralım vuralım yapıştıralım. Oh oh enerjisi bayağı güzel gidiyor. Abicim beni hiç uğraştırmasan şöyle ölsen ne güzel olur ya. Şuna bak 110 enerjisi kaldı arkadaşlar. Vurduğumuz zaman 10 tane gidiyor. Böyle sağdan gidelim soldan gidelim. 90 kaldı. Çok güzel. 80 kaldı. Hop şuradan arkasından da vuralım. Popişine de vuralım. Şöyle kafasına da vuralım. Arkadaşlar 50 tane kaldı. Oh şu elmadan da yiyelim, benim enerjim bitmesin. Hoppa geldim bakalım. Hoppa vurdum. Bir tane daha vuralım. 30 kaldı. 20 kaldı. Anam anahtarı alacağım şimdi. 10 kaldı. Şöyle öldü. Aha öldürdüm. Vallahi boss öldürdüm. Barbie artık benimsin. Ama buranın anahtarı nerede?
Sanırım buradan kolay bir şekilde çıkamayacağız Babi. Gördüğün gibi orada bir şifre var. Hacker gelmesi lazım. Ama hacker değilsin sen. Nasıl yapacağız bunu?
Ya sen o işi bana bırak. Hemen gidelim bir tane vururum ondan sonra çıkar. Şöyle yapıştıralım bir tane. Allah sopayla olmuyor. Tamam çözmeye çalışayım. Nasıl çözeceğiz lan bunu? Allah kim geldi lan? Abi ana dilenci geldi. Senin ne işin var lan burada? Lan dilenci geldi ya buraya. Sen nasıl çıktın buraya?
<laughs> Aslında ben dilenci değilim. Ben Ken'im. Barbie'nin sevgilisi. Bu tarz şeylerle uğraşmak istemedim, seni gönderdim. Çok akıllıyım. Hop çekil bakalım şuradan. Hemen şunlara basalım. Şu tuşlara da basalım. Tamam, şimdi kurtuldun.
Aa, kapı açıldı. Ken beni kurtardı. Ken beni kurtardı. Sevgilim neredesin?
Ken mi? Sevgilim mi? <laughs> Ben niye uğraştım ki bugüne kadar?
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
<laughs> Ağlamak istemiyorum. Gözüme bir şey kaçtı da. Arkadaşlar şu anda çok canım sıkkın. Onun için sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bu videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben birazcık şurada ağlamak istiyorum.
Baban der aldırnatan oldum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el oluyla, çalar Ali Cabbar.